Barış abi beni lobiye çağırdı, Sasuke çıldırdı. Barış abi delirdi. Dedi oğlum bu botlar yüzünden eksi yedim, Fatih Ligi'nden düştüm. Dedi yarın bitiyor dedi, 10 dakikası var dedi. Fatih olmazsam bu sefer kesin gidecek dedi rank. Ben dedim abi 10 dakikada ben seni nasıl Fatih yaparım? Dedi kardeşim sen 15 FPS Avrupa birincisi olmuş adamsın. Furilere Kaos takımına attığım 1 ve 4'leri hatırlamıyor musun? <laughs> Ben dedim abi hatırlamaz mıyım abicim dedim, biliyorum. Dedim abim hesabını ver. Barış abi hesabını verdi. Hemen girdim oyuna. Herkese anavrat küfür ettim dedi. Ben sizin şeyinizi boyunuzu öyle insanlar çıldırdı. Hepsi geldi Pochinki'ye. 100 kişi de Pochinki'ye geldi. Bombayı atıyorum güm 20 kişi. Molotofu atıyorum tak 30 kişi. Bir de göreyim artı 1000 puan alarak Barış abi Fatih yaptım. Çok sevindi. Sasuke bot.